Demiştim ya, o gün sondu.
Sizleri biliyorsunuz. Karı koca ilan ediyorum.
Sana gülüm demiştim ya, o gül soldu. Hani bu son demiştim ya, o gün sondu.
Basacağım şimdi o imzalarken.
Sarılınca sana hem de titreyerek, sevişince benimle sabahlara dek, gideceksen eğer gelirim diyerek bir daha geri gelme. Elde ne varsa sende kalsın, umurumda değil eller al.
Son kararınız değil mi? Değerli misafirler, öncelikle çiftler adına hoş geldiniz diyor. Kocaman bir alkış alalım sizden. Arkadaşlar. Bekarlara özellikle.
Evlenin.
Evlenin, mutlu olun, değil mi?
Evlensinler, mutlu olsunlar.
Evet. Evlenmek üzere müracaat etmiş bulunmaktayız. Yaptığımız incelemeler neticesinde evlenmenize engel var.
Burcu Bilmez.
Anne adı, baba adı, doğum yeriniz?
Suzan. Hasan. Antakya.
Teşekkürler. Damat Bey, adınız, soyadınız.
Vecih Yılmaz.
Anne adı, baba adı, sizin doğum yeriniz.
Sinem. Mahmut. Hatay Antakya.
Hastalıkta, sağlıkta, iyi günde, kötü günde. Damatı biraz terletelim, olur mu? Onun gözlerine bakarak kendinizi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Bir baskı altında kalmadan kendi öz iradenizle hastalıkta, sağlıkta, iyi günde, kötü günde. Gelin hanımın ellerinden tutup aslında bir mükafattır. Gözlerine bakarak. Gözler kalbin aynasıdır. Kendini eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Misafirler ve şahitlerimiz huzurunda sizleri bir ömür boyu karı koca ilan ediyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin. Dayanamaz kadar değil mi?
Burcu Hanım ayağına bas. Basacağım şimdi o imzalarken.
Arkadaşlarım ilk sen bas demişti ama.
Hayır.
Ee, tekrar isim soyisim alabilir miyim damat?
Vecih Yılmaz.
Ee, evlilik kredisine başvuru yaptınız. Ee, evlilik kredi, kredisi hakkında neler düşünüyorsunuz?
Evet. Ya yardımcı oldu bize.
Yani gençlere tavsiyem başvursunlar. Bir işe yarıyor. Herkesin başvurmasını tavsiye ediyorum. Yani miktar olarak iyi.
Ee, bir nebze.
Yine de bir nebze de olsa yardımcı oldu.
Peki nasıl bir süreçti bu evlilik kredisi? Eğitimler olsun, seminerler olsun.
Herhangi bir zorluğu yok ya. Başvuru yapıyorsunuz.
Aynen öyle. Yani
Ee, yaklaşık bir buçuk ay kadar bekliyorsunuz. Ondan sonra e, size şey yapıyorlar, arıyorlar sizi. Eğitime katılıyorsunuz. Üç eğitimden oluşuyor. Eğitimin sonunda nikahtan sonra işte para hesabınıza ertesi ay yatıyor. Onun dışında iki eğitimimiz kalıyor. Ona da katılacağız.
E, açıkçası ben de aynı şekilde düşünüyorum. Çok yüksek bir miktar olmasa bile e, bize büyük bir desteği oldu. Yani evlilik aşamasında gerçekten hani yüz elli bini çok az bir miktar olarak görüyoruz ama e, çok yardımcı olduğu noktalar da oldu.
Evet, evlilik kredisi için başvuru yapan vatandaşlarımız, çiftlerimiz bayağı çoğaldı. Bizde de zaten biliyorsunuz her yaz e, bizim şeyimiz e, en yoğun geçen günlerimiz. Şimdiden biz bir on on beş gün öncesinden bu yana evlilik kredisi daha çok talepli, çok başvurular aldık. E, o kadar yani güzel. Bayağı bir başvurumuz şu an had safhada. Tabii pilot bölge olarak ilk önce deprem bölgesinden başladılar. Bu da çok güzel bir şey oldu. Tabii vatandaşlarımıza, biz çiftlerimize de özellikle soruyoruz. Ee, bayağı bir faydalı, işte bütçelerinin yarısından çoğunu karşıladığını, e, bu kadar da bile kafi, yeterli diye devletimize çok teşekkür edenler, bize teşekkür edenler. Biz de tabii için içeriğini anlatıyoruz arkadaşlara. Devletimiz böyle bir fon ayırmıştır. E, pilot bölge olarak işte deprem bölgelerini kapsamıştır diye arkadaşlarımıza izah ediyoruz. Sizlere bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Kalbinizdeki ve yüreğinizdeki sevgi umarım hiç bitmez diyor. Hep bu yüzünüzde, gözünüzde güzel gülücükler, güzel bakışlar olur inşallah diyor. Bundan sonra iyi bir aile olacağınızı düşünerek, çok büyük bir aile olacağınızı düşünerek bu aile cüzdanını ikinize bir teslim ediyorum. Allah yolunuzu, bahtınızı açık etsin. Bir de size bir çift kahve fincanı verelim. Kahve içtikçe bizi hatırlarsınız. Kahve için bol bol muhabbet edin. Ama ilk kahveyi kim yapsın? Damat bey yapsın. Tamam. Söz mü? Yapabilirsin değil mi?
Evet, yaparım.
Tamam. Şöyle takdim edelim. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tebrik ediyorum arkadaşlar. Tebrik ediyorum arkadaşlar.
Sağ olun.
Hayır.